Libyalı muhalifler petrol kenti Brega'nın kontrolünü ele geçirdiklerini iddia etti. Buna karşın bir haftadır süren çatışmalar sonrası her iki taraftan da 40'tan fazla kişinin hayatını kaybettiği belirtiliyor. Haber tam da Amerika Birleşik Devletleri'nin Trablus yönetimi temsilcileriyle görüşüldüğünü doğruladığı sıralarda geldi. Washington yönetimi bunun bir müzakere olmadığının altını çizerken temsilcilere Kaddafi'nin görevi bırakması yönünde açık mesaj verdiklerini kaydetti. Libya yönetimi ise Brega ile ilgili iddiaları kesin dille yalanladı.
After they capture Brega, they might stop.
Brega'yı ele geçirdikleri zaman duracaklardır.
This tells you something.
Bu size bir şey gösteriyor.
All they want is oil.
Tek istedikleri petrol.
Well, we will defend the Brega until the death of the last attacker.
Bu yüzden Brega'yı son saldırgan ölene kadar korumaya devam edeceğiz. Bingazi'de ise kentteki çatışmalarda ölen iki isyancının cenazesi vardı. Bingazi, ülkedeki muhaliflerin kurduğu ve Türkiye dahil batılı ülkeler tarafından tanınan Ulusal Geçiş Konseyi'nin merkezi. Buna karşın Rusya son yaptığı açıklamada konseyi meşru hükümet olarak tanıyanları eleştirerek bunun iç savaşta taraf tutmak anlamına geldiğini kaydetti.